Ve kapı açık bir tane.
Bu M S M S ne yarıyor?
Abi ben U V alıp geliyorum ya. Berkay.
Ya U V ne yapacaksın, daha nerede olduğunu bilmiyoruz. Oğlum o ne lan?
Kanka kapılar açık komple.
Kanka oyunun başında biz U V mi kullanıyorduk? Biraz mantık konuşur musun?
Berkay.
E M S'ye bakıyorduk.
Ulan lan bu.
Bir de termometre kullanıyorduk.
M F S ne amına koyayım? Her şeyi karıştırdın ortaya. Pardon bir şey yaptım ama.
<laughs> Gel üst kata gel. Oğlum A üç dört dedi, dur. Dur. Burası.
Berkay telefon çalıyor, açma onu.
Burası. Burası.
Tamam iki. Lan. İki burada kalsın mı?
Sübhane Allah'ım beraber. Can you write something in the book? Hadi kaç. Seda'yı yesin.
Ben U V alıp geliyorum.
Seda'yı yesin.
Berkay beni yemesin. Oğlum kapıyı niye kapatıyorsun? Nasıl açılıyor kapı?
Helal be.
Berkay senin ağzına tüküreyim.
Keşke
Ağzına tüküreyim senin var ya.
keşke Crucifix'i de alsaydım.
Dur oğlum.
Can you give me a sign?
Dur bir dakika. Onu hayaletle konuşacağız. Hay
Biliyorum, gıcıklığına söyledim zaten. Bunu nereye koyayım?
Ne oldu? Kapı açtı.
Berkay akıl sağlığımı yitirmişim. En, en az da benimki gitmiş. <laughs>
Hello, are you here? Konuştu. Lan bak dedi. What is your name? Lan sen mi geldin?
Evet.
Niye geldin? Konuşuyordum ben onunla.
Ay pardon, özür dilerim.
Aramıza video kamerası. <laughs> Video kamerası sana.
Hmm.
Konuşsana bir onunla Seda. Derdini falan sor. What is your name falan de.
Berkay benim mikrofon hani olmuyordu ya.
Lan keşke çalışsa işte. Şimdi var ya tam otur izlemine kalan. Sen bir dene bakayım. What is your name de. Are you here mi de. Bir şeyler de.
What is your name?
Are you here mi?
Ne bileyim kanka.
Are you hear me?
Ne bileyim, hayır.
<laughs> Oğlum konuşamıyorum.
Hey yo, I'm, I am here bro.
Crucifix. Onunla hani avla yani.
Ben geldim orospu çocuğu.
Ay, ismini söyleyeyim mi?
Yok sakın. Give me a sign bro. Oğlum konuşsana benimle.
Arkada spin atayım.
Give us a sign. Ne dedin? Ne diyor burada? With nothing to throw, poltergeist become powerless.
Dur bekle.
Bu ne demek? Evidence.
Poltergeist. Atacak hiçbir şey yoksa poltergeistler e, güçsüz olur diyor.
Mekanı mı temizleyeyim?
Dışarı çıkar topu mopu ne varsa.
Topunu mopunu. Ne yap? Evimi boşaltalım.
Berkay.
Ta amına hemen çağırın bütün ekibi.
İsmini söylesene.
<laughs> If you have Allah, can you write something in the book kanka?
Lan nasıl?
<laughs>
<laughs> Baba kadar ciddiyim. Yazmazsan adam değilsin bu saatten sonra. Kitabı bir şeyler yaz artık. Tövbeni yaz. Kuralları yaz. Yaz bir şeyleri.
Görev ne var? Nereden bakıyor? Bana söyler misin buradaki?
Arkada tahta.
Ne oldu lan?
Çevirsene.
Oğlum evidence şeyine bakıyordum bak. Bana de aşağı geçme oğlum.
Dot çalışıyor mu şu an?
Ah! Oğlum geliyor. Gelme anneni gıdıklarım. <laughs> Gelme lan.
Hunt mı başladı?
Öldüm.
Hunt başladı kanka.
O, ölmedim kanka. Ben hadi sikeyim. Aç kal köpek.
Çıkmazsan öleceksin.
Ölürsün inşallah. Allah seni sevdiğine kavuşturmaz inşallah.
Dot çalıştı mı? Şş, Dot çalıştı mı orada?
Ne bileyim oğlum ya.
Yanıp söndü mü? Evet attım.
Kanka bak anlaşabiliriz. Homurdandı bu arada. Homurdandı. Şşş. Sakin ol, anlaşabiliriz.
Spirit Box'a
Duyamadım.
Merhaba. Sen yanına crucifix attı.
Ananı satarım Berkay ama.
Bir konuş onu, halini hatırını sor.
Yo bu
Ç- çay kahve içer miymiş? Evini ne zaman bırakacakmış?
bu bu ben
Kiracıya vereceğiz. Para lazım.
bak.
Sana yapman gerekeni söylüyorum.
sen var ya beni öldüreceksin değil mi illa?
Odanın içinde TikTok izle gelir zaten.
Çünkü ben, Egemen ağlamak sana bana.
Eee, kitaba yazmış.
Egemen, Egemen dişleri ne yazmış?
He.
Ne ya, imz Ronaldo imzası atmayı denemiş. Oğlum ne run diyor, run run, öldüreceğim seni diyor.
Ee,
Öldüreceğim seni diyor.
bir şey sor.
Eğer eğer spiritsen bir kere oh de. Demedi kanka.
Oh.
Seninle cehennemde görüşeceğiz oğlum. Bu saldırgan değilmiş ya, bu uysal, bu anne terbiyesi görmüş hayalete denk geldik. Aynen.
Spirit bir şey doğru yaptık. <laughs>
Mesela, mesela diyor ki evidence'larda kanıtlar, kanıtları saklayabilir diyor. Yani mesela örnek veriyorum, sen de konuş konuşuyor ya. Konuşmamayı tercih ediyor ama konuşma özelliği var.
Öyle bir pezevenk istemiyorum ben. He, iki olacağım ama yüzde doksan sekiz X'te.
Egemen burada mısın?
Bilmem burada mı?
Tamam.
Ben niye sizden önce bağlanıyorum? İnternetim mi çok hızlı Allah kahretsin.
Egemen bağlan lan. Hoga çuka, huga çuka. Bağlandı lan. <laughs> Sıfıra yaklaştıkça artıyor. Öyle düşün.
Tamam. Berkay dokuza beş burada yaratık.
Ben
Şaka şaka gel.
Allah akıl sağlığını düşürür inşallah.
Peki.
Berkay böyle
Aa bıçak var lan. Şş, Berkay bıçaklarım seni ha.
M F beş.
Bu ışığı kapatsana oranın kanka, göremiyorum çünkü.
oldu mu?
Kanka ben kendi rahatlığım için açtım onu. Senin rahatlığın için değil.
Bir dakika tekrar koyacağım onu. Ben gideyim sen bundan bir muhabbete gir.
Ben bunu anasını bir söveyim, aklı başına gelsin.
Seni sana ayarlayalım kanka ben bunu.
Yok kanka, hayalet sikmiyorum.
Bakayım ismi neymiş? Nancy.
Tövbe.
Kız bir de.
<laughs> Ne oluyor ya?
Ağzı bozuk ya.
Hani bana sesleniyor.
Şey diyor bir şey mi? Give us a sign demedim mi Berkay? Ben de geldim falan. <laughs> Senin ense tıraşın gelmiş Egemen, ben sana söyleyeyim. Berkay sana geliyor. Berkay sana geliyor. Berkay sana geliyor. Şaka yaptım. Ha kork diye.
Are you here? Can you write something in the book? Give us a sign. Oğlum hiçbir şey yapmıyor bu hayalet ya. O. Tamam tamam tamam. Tamam. Yapıyormuş.
İsmini söyleyeyim mi?
Söylesene bir ismini ya. Söyleyeceğim ismini.
Nancy Martinez.
Nancy, are you here? Nancy, are you here?
Peki.
Nancy.
O!
Ne oluyor lan?
Bir şey yaptı.
Ananı sikeyim. Ah!
Ne
Ne oluyor oğlum?
Ah!
oldu?
Ne oluyor oğlum?
<laughs> İki tane çok değerli şey çıktı.
Aa, aa göründü. Görün Aa, oğlum Berkay Allah kahretmesin senin elinmiş. Göründü göründü diye bağırıyorum <laughs> kameranın kenarı.
Ne oluyor ya? Saldırmıyor, hiçbir şey de yapmıyor. Söv şuna. Fuck you mu diyeyim? Anlar mı? Nancy.
Fark et.
Nancy, are you here? Nancy. Fuck you Nancy senin ben.
Ben çıkayım da ben çıkayım da Lensi'yle sonra sen münakaşaya gir.
Nancy bak. If you're Allah'ın kulu, you will write something in the book. Oğlum Nancy. Nancy.
Soyadını da söyle. Kapı açıldı sanki, sen mi açıyorsun?
Çocukmuş bu.
Kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti. Egemen, Egemen, Egemen kameraya bir şey oluyor.
Evet, kamera gitti. Berkay şu an çocukla karşılaşıyor büyük ihtimalle, bakalım. Berkay öldü mü?
Berkay.
Dur bir dakika.
Berkay öldü galiba. Aa.
Ben gidiyorum.
Sikerim oynama.
Tamam.
Çık çık çık. Sikerim ben onu.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Saldırdı, ne oldu?
Çocuk mu? Bir şey yapmamış sana.
Ya da U V.
Bir şey attı bu.
Ben de değil. Sen versen.
Sen, sen aldın tam.
Oğlum ışığı ben kapatmıyorum bu arada. Kendi kapanıyor.
Lan ben senin ışığını nasıl kapatıyorum? Ben senin ışığını kapatabiliyorum.
Berkay ışığım, Berkay ışığımı kapatma.
Ben senin ışığını niye kapatabiliyorum? <laughs>
Berkay ışığı kapatıp açıyor. Al onu yerden sen. Bug'a girdi herhalde. Aynı anda falan mı aldık onu?
Aa kolum var. Kolum var.
Ananı satayım Berkay ne yapıyorsun? Bence bu Goryo değil ya. Makine de gözükmedi ama. Ananı satarım Berkay bak.
Sen niye benim annemi satıyorsun ya?
Yok annen öyle değil. De üstüme niye öyle geldin ki birden?
Tamam.
En baştan bakmayalım, çıkalım, bayağı çok sıkıcı. Oğlum dur, kapı açtı lan. Tam şaka yaptım ablacığım. Şu kapıya bak, kapıya bak, kapıyı açtı çünkü, gel buraya.
Hangi kapı hangi kapı? Bildiğin elinde beş parmak.
Ya senden göremiyorum ki. Sen yakınlaşmayacaksın.
Ya.
Sen yakınlaşırsan gör...
Ananı satarım Berkay bir şey oluyor.
<laughs> Saldırıyor, kaç.
Ay öldü.
Berkay yedi beni.
Afiyet.
Ya Berkay.
Ne güzel öldü öyle sakin sakin.
Çünkü böyle nefesini ensemde hissettiğim an dedim tamam ölüyorum dedim, korkmadım o yüzden. Yok ana gülüyordu bayağı.
Gülüyordum manyak.
Diye. Goryo doğru bildik. Çünkü başka bir şey
Doğruymuş. Hayalet gelmeden şunu bıçaklayayım şurada, aklı başına gelsin.
<laughs> Bu ne şey ar- arkada ka- şey mi bırakmayacaksın? Delil mi bırakmayacaksın?
Evidence bırakmayacağım. Ben bu işi biliyorum çünkü yıllardır bu mesleğin erbabı olduğumdan dolayı.
Sen önce git bak şu burnu yaptır, bu burun olmaz Berkay, bak bunu değiştir, ciddi söylüyorum.
Kapıya baksana nerede?
Aa Berkay şey yayıncı seti dizmiş adam tele yayın.
Oğlum. Kapı ışınlandı lan.
Bizi gördün mü?
Oğlum bu ne, yeni bir şey mi o? Bunun fotoğrafını çekebilecek var mı?
Ay.
<laughs> Aa, arabanın önü böyle kanka.
Duruyorum.
Biz bu arabayı kaça okuturuz? Fela sana saldırıyor.
Hayır öyle bir şey yok.
İçeride bir şeyler yapıyor bu ya. Can you write something in the book? Yazmış.
Yazmış mı?
Ne yazmış lan? Hurts. Please help me. I need help.
Kanka shade, shade, shade.
Aa.
Ben attım bir tık bir tık hap hapçı oldum ya. Annem görse var ya.
Tamam ya. Tam annesini hükmetmeye gidiyorum ya. Tamam. Ha, tamam Seda. Seda sen niye geldin?
Bakıyorum işte ne var ne yok diye Berkay.
Ne var ne yok ne. Olay zaten tek gitmek. Tek gidersen sana kendisine bir şey yapıyor.
Kapı açtı lan bu.
Oğlum bu ne hep tek? Niye o zaman kalabalık giriyoruz?
Tamam sen takıl orada, konuş onunla. Konuş, işte mikrofon olsa konuş.
Konuşamıyorum yok işte ya. Ne yapayım? Berkay muhabbet İngilizce mi konuşturacağım? A- Atasına dedi akraba bile çıkabiliriz aslında iki muhabbet etsem de işte.
Hayalet psikolog mu nereden biliyor akıl sağlığını? Seda onu kızdırdın galiba, akraban galiba.
Kendini göstermiş.
Berkay ben kızdırmadım. Konuşamadım ya o, onu üzüldü ondan sinirlendi anladın mı? Benden konuş.
Tamam ya.
Evet üçte üç. <laughs> yüz yirmi dolar aldım. Çok iyi para.
Oh. Akıl sağlığımızın kaç olduğu görünmüyor. Oğlum bunu ilk defa görüyorum, dur. Egemen.
Sen bu moda ilk kez mi girdin?
Evet.
Hadi çıkalım. Açmadan kapıyı çıkalım. Geri çıkalım Berkay. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün.
Allah'ın ışını aldın mı aldım.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bu ne oğlum?
Şey güvenlik.
Berkay, Berkay ben bunun videosunu izledim. Gel gidelim. Bu, bu bizi yer yer. Ben bunu izledim izledim ben bunu izledim.
Ya gelsene benimle. Aa bira var lan. Yıldırım neredesin?
Berkay olur da beni kıtlarsa hakkını helal et.
Yo.
Haram olsun benimki de falan <laughs> diye direkt şey yapıyor.
Acaba da...
Aa gitar var. Kamer buradaymış arkadaşlar. Son şarkısını burada yazmış.
Berkay dört. Berkay üç. Berkay dört üç. Berkay dört üç.
Lütfen Berkay deme artık. Teşekkür ederim.
Mu- Muhittin dört üç. Eee who is our Muhittin eee, last location?
Ne? Ne?
Oha oğlum last location dedim oğlum Berkay İngilizceye bak. Berkay oturunca saldırmıyor değil mi?
Köpek mi bu?
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek neyse. Aldım.
Derece alma, derece alma. Gereksiz artık gel. Oğlum <laughs> Allah'ım yarabbim bu nasıl kapı çal?
Kenetlenmişsin kalbime.
Kaç.
Berkay kaç. Berkay kapıyı kapattı. Berkay beni yedi.
Beni yedi.
Beni yedi beni.
Beni yedi anasını sik.
Lan beni yedi. Seni de mi yedi?
İkimizi de mi yedi?
İkiz, ikiz o zaman. İkiz, ikiz, ikiz o zaman. İkimiz aynı anda yedi.
Tamam abi o zaman.
Hani bu çok zor, bunu yapamıyoruz biz.
Hayır geçen harita çok büyük diye öyle oldu. Şimdi daha iyiyiz hadi.
Uy tamam uşağım da.
Bu küçük harita çok dert etme. Bir evin içinde dolanacağız.
Uy tamam. Bizi daha rahat yakalasın da.
<laughs> Oba şimdi bak şimdi Senit'in gözükmüyor diye sıfır olduğunu düşünmez yani.
Gidelim ki bizi kıtlasın da. Benim
yüz de olabilir.
uyu hacan. Uy uy.
İlk birkaç dakika saldıramıyor zaten. Lo lo lo. Eğer şeyse tabii saldırıyor.
Tamam uşağım. Tamam uşağım hallederuk.
Oh yeah, oh yeah bro.
Oh yeah.
Oh yeah bro.
Ben burada alırım ışık kendime bir tane de U V, U V'yi atacağım bu arada. U V'yi almayı.
U V'yi ver bana la, ben alırım da.
Al attım yere yo. Berkay telefon çalıyor.
Bakayım. T T Net'ten arıyorlar, açma.
ona dokuz, altı iki, yedi altı.
Oh. S S S Oh.
Netlenmişsin kalbime. <laughs> Aklıma, aklıma takıldı Berkay.
Ya yeter artık. Can you write something in the book? Can you write something in the book? Kızdı galiba. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu neyle geliyor? Sikeyim ya. Of, altıma sıçtım ya. Oğlum Santa lan. Santa'ydı oğlum gelen.
Yere koyduğum kamera nerede benim sabit yere koyduğum?
Ege.
Hiç, hiç fark etmedim bile.
Tamam. Ah!
Senin
Lan geliyor gördüm.
Beni yakalayacak bu arada.
Santa.
Yakalayamadı, kaçtım. Yuvarlak atıyordum. Oh. Allah.
Santa mı olduğunu düşünüyorsun?
Bu düşünmek değil. O direkt olarak bana saldırdı zaten.
Kamerada gördün mü Egemen?
Bakayım.
Nasıl bakayım? Geçmişte bak. Geçmişe bakabilir.
Artık yeter ya. Çözelim neymiş Night Nightmare ya. Biz çözeriz biz.
Kapıyı da üstüne kapattım ki gittiğimizi sansın Berkay. Şey, Goryo'da.
Hayır.
Bu Goryo bu arada. Ben işaretledim.
Oh. Çok yakındı bu arada. Ne kadar seri, serin kanlıyım.
Berkay iyi kaçıyorsun ha.
Bir şey diyeyim mi? Kendimi bir sıktım. Şimdi bir yatarım var ya. üç, dokuz saat garanti uyurum. Artık koymuyor biliyor musun? Tam tam video kamerada gözüktü burada. Burada kanadı da var. Biri hayaletler gerçek değil derse video kameradan gösterirsiniz. Fantommuş oğlum.
Phantom. O zaman yanıltmacalı zorda açtın değil mi?
Yanıltmacalı.